Sevgili hanımlar, genital siğiliniz çıktı veya tesadüfen bir H P V tipiniz pozitif olarak tespit edildi. Eyvah ben ne yapacağım, vücudumdan ömür boyu çıkmayacak bu şeklinde veya kanser olacağım gibi kendinizi strese sokmayın. H P V virüsü vücudumuza girdikten sonra yüksek riskli H P V virüsü tipleri bile takipsiz bir hastada agresif de gitse rahim ağzı kanserine ulaşması hiçbir müdahale edilmediği zaman yaklaşık on iki on beş seneyi bulur. Burada önceki tespitimize, H P V virüsü tespitimize bir smear testinin eşlik etmesi gerekir. İkisine baktığımız zaman herhangi bir sıkıntı yok ama yüksek riskli bir H P V tipimiz varsa kolposkopi biyopsi yaparak hücresel bir bozukluk var mı yok mu bunu görmeliyiz. Cin bir olarak çıkan sonuçlar yüzde elli elli geriler veya ilerler. Ancak cin iki ve cin üç vakalarında muhakkak bir Leep işlemi yapılmalı, cerrahi sınırların temiz olduğu belirlenmelidir. Cerrahi sınırlar temiz ise o an için bu en azından rahim ağzı kanserine gidecek hastalıklı dokudan kurtulmuş oluyoruz ve bunun takibini smear takipleriyle yapıyoruz. H P V virüsü bulaşan hastalarımızda da bağışıklık sistemini özellikle H P V yönünden kuvvetlendiren takviyeler, A H C C maddesi, bitkisel antioksidanlar, glutatyon, yüksek doz C vitamini gibi medikal tedavilerle size destek vererek birçok H P V virüsün vücuttan atılmasına yardımcı oluyoruz.